Bir sonraki bölgeyle devam ediyoruz. Üçüncü bölge son bölüm. Boss'tan sonra açılan yeni bölümdeyiz. Orada puzzle'ları toplayacağız. Vurguncu. Nathan Drake. Önce puzzle'ları toplayalım, sonra Astrobot'lara bakarız. Gidelim. Nathan. Hıh. Ah. Yakışır. Başlayalım bakalım. Tamam. Bu özellikle devam ediyor. Buradan devam ediyoruz. İlk yer burası. Şu soldan devam edip buradan bunları şey olarak kullanabilirsiniz. Siper. Soldan bu tarafa geliyorsunuz. Bunu tek tek vurarak olmaz. Basılı tutalım. İlkini buradan bulabilirsiniz. Botları almıyoruz şu aşamada. İkinci puzzle parçası için burada şöyle bir puzzle var. Üstteki kalp, bu ikisini de kalp yapacağız. Onu da yapınca ikinci puzzle parçasını buradan bulabilirsiniz. Yani ilki ile ikincisi birbirine çok yakın. Üçüncü için devam edelim. Bunları indirdikten sonra buraya çıkarak buradan karşıya, şu kapalı da olsa buraya atlıyorsunuz. Açarak devam ediyorsunuz. Aa, özür dilerim. Soldan. O roket. Aman be. Kaçayım dedim. Kaçamadım. Çok fazla ateş gücü var. Niye zıplamadın? Pardon.
Hey, tam da Uncharted'a yakışır şekilde. Buraya geliyorsunuz. Devam ediyorsunuz sağdan. Ah, vurmaz dedim ama. Yakında var mıydı? Var. Güzel. Bunları da indirip devam ediyorsunuz. Aralarını atlarsan olacağı o. Ötekini almadık mı? Orada bir tane daha vardı. Fazla mı havadan geçtim? Üçüncü puzzle parçası için devam ediyoruz. Burada şeyleri itiyoruz böyle. Puzzle koymuşlar oyuna. Buradan içeri. Bu dördünü öldürdükten sonra arkanıza dönün. Sandık var burada. Üçüncü puzzle parçası da burada. Yani içeri girdiğinizde ilk kayarak indiğiniz yerin hemen arkasında, kaçırmayın derim. Lokasyonları bu şekilde. Puzzle parçalarına bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırayım. Başka bir videoyla karşınızda yani görüşmek üzere diyelim. Devam edelim.